Güvenlik güçleri düzensiz göçmenlerin yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Van'ın İpekyolu ilçesinde operasyon düzenlendi. Düzenlenen o operasyonda 20 düzensiz göçmen yakalandı.
Van'da polis ekiplerinin göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti yapan şahısların deşifresine ve düzensiz göçmenlerin yakalanmasına yönelik çalışmaları aralıksız devam ediyor. Ekiplerin hedefinde bu kez İpekyolu ilçesi vardı. Bu çerçevede yapılan çalışmalar sonucunda ilçenin Hacı Bekir mahallesindeki iki katlı evde düzensiz göçmen olduğu tespit edildi. Bunun üzerine İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri, Özel Hareket Polisi ve TEM Şube Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Güvenlik güçlerinin düzenlediği operasyonda 20 düzensiz göçmen yakalandı. Düzensiz göçmenler işlemlerinin yapılması için İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne götürüldü. Bir şüpheli şahıs ise gözaltına alınarak emniyete götürüldü.